Değerli izleyenler, Gaziantep'te restore için ibadete kapatılan tarihi Kılıçoğlu Camii'nin çevresi alkolik, madde bağımlıları ve hırsızların mekanı haline gelmesi tepki çekiyor. Mahalle sakinleri yetkililerin duruma el atmasını ve camiyi ibadete açması için çağrıda bulundu.
Gaziantep'te üç yıl önce restore edilmesi için ibadete kapatılan tarihi Kılınçoğlu Camii'nin halini görenler derinden etkileniyor.
En azından yani bilmiyorum ama kaç metre kablo.
Merkez Şahinbey ilçesinin Kılınçoğlu mahallesinde bulunan tarihi caminin giriş kısmı alkol alanların, lojmanı ise madde bağımlılarının mekanı haline geldi.
Kablolarına kadar komplesini söktüler. Hiçbir şey kalmadı bak. Burada çekebilirsiniz. Klimanın motoru da gitti. Buyurun gelin şöyle İbrahim Bey, halı bu, camimizin hali bu. Şişelere bakın. İçki şişelere. Ya tarihi bir cami, çok üzülüyoruz gerçekten.
Cami lojmanının tavan ve duvarları madde bağımlılarının ısınmak için yaktıkları ateş nedeniyle adeta simsiyah oldu.
Ramazan geliyor, namazımızı nerede kılacağız? Mahalle halkı hepsi de rahatsız. Camiye girip çıkma yok. İçeride sade uyuşturucu alan insanlar geliyor. Akşamları zaten kapılarını söktü götürdüler. Yani bizim elimizden de gelen bir şey yok. Hükümet bunu ilgilenmiyorsa biz nasıl ilgilenelim?
Kılınçoğlu Mahallesi sakinleri camilerinin bir an önce bu durumdan kurtarılarak ibadete açılmasını istiyor.
Vallahi şöyle bir şey, gerçekten ben şahsım olarak e, bizim burada mahalle olarak çok üzülüyoruz. Hiç yoktan camimiz şu an itibariyle kapandı. Hırsız da ya haftada iki üç tane hırsız yakalıyoruz. Ben utanıyorum artık. Yazık, şu çevreye bakın ya. Gerçekten hiç kimse bir yetkili herhangi bir şeyde bulunmuyor. Ya öneride bulunmuyor. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz.